Adamı alacaksınız. Senatör yakın korumasıyla kuzey kanadında olacak.
Neden bizi güneye verip diğerlerini kuzeye yolladı? Bu neler oluyor?
Çünkü senatör bütün ekibinin kuzeyde olmasını istedi.
Neden galerinin güvenliğini oraya taşımadılar? Burayı en iyi onlar bilir.
Çünkü sorun çıksın istemiyor.
Bu akşam burada çok kodaman var herhalde.
Senatör üst düzey insanlarla haşır neşir. Büyük haber olmayı seviyor.
Kolay olacak gibi. Zaten ceza gibi görev aldık. Güney kanadına gidelim. Öylece durup yıldızları izleyelim. Siz de istediğiniz gibi eğlenin, öyle değil mi?
Bu iş gayet kolay. Kimsenin karşısına çıkmazsanız gerçekten çocuk oyuncağı olacak. Tamam mı?
Peki anladım. Çalışmaya geldik. Sormaya değil, anladım.
Siz halledin. Ben gidip dolaşacağım. Sakın sorun çıkarmayın. Merhaba dostum.
Bizi neye bulaştırdın gördün mü? Ekip çalışması böyle bir şey. Geceyi sorunsuz geçirelim. Çuvallamamaya çalış, tamam mı? Biraz dikkatini ver lütfen. Gerçekten. Lütfen.
Anladım dostum.
Lütfen, lütfen bana bak. Dikkatini verebilir misin?
Bu iş kolay mı sanıyorsun?
Hayır, kolay sanmıyorum. Sadece dikkatini ver, tamam mı? İşte geliyorum. Şu anda kız mı düşünüyorsun?
Şuna bir baksana.
Şu anda görevdeysen kızlardan bahsediyorsun.
Merhaba.
Merhaba, nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Sen nasılsın?
Çok iyi. Eğleniyor musunuz beyler?
Daha iyi olamazdı.
Evet hanımefendi.
Güzel takım.
Teşekkür ederim.
Üzgünüm, biraz kokuyor. Bozulmuşlar. Karides?
Ha, hayır almayayım. Teşekkür ederim.
Peki. Afiyet olsun.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, bir sürü işimiz var. Hadi gidelim. X, on bire geçiyorum. Beni koru.
Anlaşıldı.